Benim ne işime yarayacak? Ancak arabanın yağını silersin veya tozunu silersin. Başka bir işe yaramaz. Yani 5-6 parça, bez parçası işe yaramaz.
Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Orhangazi Mahallesi'nde demircilik yapan Alaaddin Kılıç, evindeki televizyon bozulunca internetten televizyon almak istedi. Kılıç, Facebook'ta gezinirken tesadüfen Mesut Ü isimli şahsın hiç kullanılmamış 140 ekran televizyonu 6900 liraya sattığını gördü. Bunun üzerine linke tıklayan Alaaddin Kılıç, Mesut Ü ile WhatsApp üzerinden görüşmeye başladı. Sözde televizyonun 2 yıl garantili olduğunu belirten Mesut Ü, Alaaddin Kılıç'ın güvenini de kazanarak ürünü kargoya verdikten sonra parayı göndermesini istedi. Bir gün sonra ürünü kargoya veren Mesut Ü, kargo takip numarasını Kılıç'a attı ve parasını istedi. Daha önce dolandırılan Alaaddin Kılıç takip numarasıyla sorgulama yaptı ve kargonun 2 kilogram ağırlığında olduğunu fark etti. Kılıç, 140 ekran televizyonun 2 kilogramdan daha ağır olacağını düşünüp dolandırıldığını anlayınca kendisinden sürekli para isteyen Mesut Ü'ye iş yerinden para bekliyorum, gelir gelmez atacağım diyerek oyaladı. Bir gün sonra kargo Alaaddin Kılıç'ın eline ulaştı ve kutuyu açtığında bir şok daha yaşadı. Kılıç kutunun içerisinde 6 tane bez gördü ve hemen WhatsApp'tan Mesut Ü'ye yazdı. Mesut Ü ise Kılıç'ın telefon numarasını engelledi. Parayı göndermediği için dolandırılmaktan son anda kurtulan Alaaddin Kılıç, televizyon bozulunca internetten televizyon siparişi vermek istedim. Bu şahsın Facebook üzerinden satış yaptığını görüp linke tıkladım. WhatsApp'tan şahısla görüştüm ve güvenimi kazandı. Daha önce dolandırıldığım için ürünü kargoya verdikten sonra parayı atacağımı söyledim. Takip numarasından kargoyu sorguladım. 2 kilogram ağırlığında olduğunu fark ettim. 140 ekran televizyon 2 kilogram gelemez diye düşündüm ve parayı yollamadım. Bu sırada ise Mesut Ü sürekli benden para istedi. Ben de iş yerinden para alamadım diyerek oyaladım ifadelerini kullandı. Dolandırılmaktan son anda kurtulduğunu söyleyen Kılıç, eğer takip numarasından kargoyu sorgulamasaydım parayı gönderecektim ve dolandırılacaktım. İnsanlar buna çok dikkat etsin. Asla güvenilir olmayan sitelerden alışveriş yapmasın. Hele ki böyle WhatsApp üzerinden alışveriş asla yapılmasın. Bana televizyon beklerken 6 bez geldi. Bu benim ne işime yarayacak? Eğer parayı gönderseydim çok üzülürdüm dedi.